Mega Aritmetik Dahi Çocuk Merkezi online platformundayız. Bir çalışma yapacağız. Bilgisayar tarafından 300 milisaniye hızda üretilmiş rastgele 25 adet sayıyı Merve toplamaya çalışacak flash anzan çalışmasıyla. Merve, hazır mısın? Başlatıyorum. Hazır.
141.
Evet, bravo. Doğru. Harikasın Merve. Mega Aritmetik Dahi Çocuk Merkezi özel çocukları yetiştirmiyor, özel çocuklar yetiştiriyor. Merve özel bir çocuk değil. Bütün çocuklar özeldir. Mega Aritmetik onları özel çocuklar haline getiriyor. Mega Aritmetik özellikle 4 ile 12 yaş arasındaki çocukların konsantrasyonunu, hafıza gücünü, hızlı öğrenme becerilerini ve dikkat kapasitelerini geliştirmek için Mega Hafıza tarafından geliştirilmiş özel bir beyin egzersizi programıdır. Sistem haftada 3 saatlik danışmanlık hizmetiyle desteklenen online Mega Aritmetik bilgisayar programıyla beyin egzersizlerinin yapılması üzerine kurulmuştur. Sayıları ve aritmetik işlemleri araç olarak kullanan sistemin temel amacı, çocukların beyin, hafıza gücü, dikkat ve öğrenme kapasitelerinin artırılmasıdır.